Lan sonunda delirteceksiniz beni. Şu silahlı eğitimi bir türlü öğrenemediniz.
Öğreneceğiz komutanım.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım. Başlıyoruz hadi. Rahat. Hazır ol. Tüfek omza. Asker tüfeğin nerede?
Sahi tüfeğim nerede?
Uçurdun ya salak.
<laughs> Komutanım bu uçurtma mı tüfek ya? <laughs>
Asker! Silah kutsaldır. Çabuk al onu yerden.
Emredersiniz komutanım.
Aa, nereye lan hayvan herif? Nereye lan öküz oğlu öküz? Hayvan oğlu hayvan! Çabuk gel buraya! Geç sıraya! Geç sıraya! Rahat! Hazır ol! Tüfek omza! Sağa dön! 3 adım ileri marş! Sağa dön! 5 adım ileri marş! Oo, dur lan, sen nereye gidiyorsun? Geriye dön! İleri marş! Kıta dur! Allah'ım sen bana sabırlar ver. Çıldırtacak bu herif beni yahu.
Geriye dön. Dur, dönme.
Ben de
Sen dönme. Dönme lan salak oğlu salak. Dönme. Oh işte hiza böyle olur be.
<laughs> Ne kadar basitmiş değil mi komutanım?
Başçavuş seni çağırıyor Şaban.
Giderim, acelesi yok. Nasıl olsa bütün gün buradayım.
İzinsiz kalman kötü oldu be Şaban.
Pek değil. Bir hafta izin verseler gidip nişanlımı görürdüm. Çarşı izni neye yarar?
Bana yeter arkadaş. Geçen hafta tanıştığım hatunla çıkacağım. Savaş bile çıksa ben randevuma giderim.
Umarım güzel ve terbiyeli bir hanımefendidir.
Güzel olmasına güzel.
Ama inşallah çok da terbiyeli çıkmaz. Değil mi yakışıklı?
Ne kadar da terbiyesizsiniz Şaban Bey.
Ulan izin var deyince ne kadar çabuk giyiniyorsunuz. Savaş var deseler böyle hızlı giyinmezsiniz.
Ben gidip Ceberrut Başçavuş'u göreyim de sahiden savaş çıkmaz.
Tamam. Akşama geç gelen bütün gece nöbet tutar, anlaşıldı mı?
Bu zarf özel kuryeyle geldi komutanım.
Önemli bir şeye benziyor. Eyvah! Kırmızı alarm.
Bu sadece bir tatbikat komutanım.
Olsun, gene de eyvah.
Hemşireyi çağırayım mı?
Niye? Savaş taktiklerinden anlıyor mu?
Hayır komutanım, belki yine tansiyonunuzu ölçtürmek istersiniz.
Böyle bir durumda hemşireyi düşünemem. Yani tansiyonumu düşünemem. Birliği alarm durumuna geçirin.
Beyefendi biraz ayağınızı indirir misiniz?
Kola kendini. Ulan!
Neden bu kostümü giymeme izin vermiyorlar sanki?
Ne diyor bu?
Ukala dümbeleği veya kıçımın kenarı diye tarif edebiliriz.
Şu döküme, şu kumaşa, şu kupa, şu dikişlerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Üniformanı da özel terziye diktirseydin bari Kibar. Omzuna birkaç püskül takar. Seni gören general zannederdi.
Aman beyefendi, siz kendiniz de alay edin.
Arkadaşlar toparlanın çabuk çabuk, hadi toparlanın çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk.
Hasta mısın lan pırpır? Niye savaş çıkmış gibi bağırıyorsun?
Çünkü savaş çıktı, savaş.
Eyvah, yattı bizim randevu desene.
Sahiden seferberlik emri falan mı geldi?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Savaş falan yok. Kırmızı alarm geldi o kadar. <laughs> Ama sadece bir tatbikat bu.
Oh be, randevuma gidemeyeceğim diye ödüm patladı.
<laughs> Gene gidemeyeceksin çünkü izinler kaldırıldı. Hadi eyvallah.
Ne diyor bu ya?
Şş, arkadaşlar Şaban geliyor. Onu da işletelim mi? Var mısınız? Ha, tamam hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Arkadaşlar ben de izne çıkıyorum. Başçavuş cezamı affetti. Ne oldu size? Burası cenaze evi gibi.
Amma safsın be Şaban.
Saf mıyım, kurnaz mıyım bir karar verin ya.
Ceberut Başçavuş seninle dalga geçmiş. Zaten izinler kaldırıldı.
Niye?
Savaş çıktı savaş.
Düşman saldırıya geçmiş.
Seferberlik ilan edildi.
İnanmam, yemin edin.
Ekmek Kur'an çarpsın ki. Az önce kırmızı alarm geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Sahiden geldi mi?
Kim geldi?
Kırmızı alarm.
Ha geldi.
Kalk. Sen yemin et bakayım.
Vallahi billahi.
İnandım. Demek öyle. Şimdi hepimize görev düşüyor arkadaşlar. Vatanımız bizi bugünler için yetiştirdi. Cesur olmalıyız. Vatan sağ olsun.
Sen sağ ol.
Rahat. Arkadaşlar, ordumuz bu sabah alarm durumuna geçmiştir.
Bir maruzatım var komutanım.
Ulan bu çocuk askerliği öğrenemeyecek.
Ne oldu asker?
Davranışım yanlış. Ama heyecanıma verip affedin komutanım. Ben bütün arkadaşlarım adına konuşmak istiyorum. Ve duygularımızı dile getirmek istiyorum.
Pekala, konuş bakalım.
Ha, bir dakika komutanım. Değerli komutanım ve amirlerim. Bu tarihi günde bütün silah arkadaşlarım ve ben sizlere namus ve şeref sözü vermek istiyoruz. Biliyoruz ki su uyur, düşman uyumaz.
Neler söylüyor bu salak efendim?
Bugüne kadar hatalarımız oldu. Çünkü gençtik, tecrübesizdik, salaktık.
Aferin ulan Şaban.
Ama artık bize güvenebilirsiniz. Çakı gibi disiplinli, gözünü budaktan esirgemeyen askerler olarak gerekirse kanımızın son damlasına kadar savaşacağımıza and içiyoruz.
Bravo çocuğa. Tatbikatı savaş kadar ciddiye alıyor.
Ülkemiz için en küçük bir tehlike söz konusuyken yemeği, içmeyi, sevgililerimizi filan asla düşünemeyiz.
Aferin oğlum.
Görevimiz toprağı ve ulusuyla bizim için her şeyden kutsal olan vatanın bağımsızlığı uğruna gerekirse bu uğurda gözümüzü kırpmadan canımızı vermek, ağlayan vatan evlatları uğruna kahramanlık destanları yazmak, vatanımızın dağına, taşına, kuşuna, ağacına...
Tamam oğlum, geç artık yerine. Hay Allah, durup dururken ben de duygulandım. Alarm durumu nedeniyle nöbetçiler iki katına çıkarılmıştır. Subay ve astsubaylar birliklerinden ayrılmayacaktır. Gereken emirleri alacaksınız. Bölük dağılabilir.
Baş üstüne komutanım. Dağılabilirsiniz.
Sağ ol. Herkes seninle dalga geçiyor Şaban.
Niyeymiş? Harika bir konuşma yaptım ben.
Savaş falan yok oğlum. Bu sadece bir tatbikat. Seni işlettiler. Sahiden de çok safmışsın.
Asıl saf olan sensin. Vaziyeti en başından çaktım ben.
Ne yani? Şimdi onları sen mi işletiyorsun? Pes. Sahiden de çok kurnazmışsın.
Sen seyret dire. Savaş asıl şimdi başlıyor. Dikkat et oğlum, paçama işiyorsun ya.
Peki dışarı nasıl çıkacaksın? Kapılardan bırakmazlar ki.
Deponun arkasındaki çitlerde bir aralık var. Oradan tüyerim.
Bir dakika arkadaşlar, Bülbül bir şeyler söylemeye çalışıyor.
Bir daha yap lan. Ha, tamam anladım. Sevdalı şu anda deponun arkasında nöbetteymiş.
Yaşadık. Sevdalı benim halimden anlar. Gidiş tamamdır. Dönüşü de ayarlayabilirsek.
Jetonunuz var mı?
Yok.
Peki kartınız var mı?
Yok.
O zaman bari saati söyleyin.
Su yok.
O zaman bir bardak su için.
Orada gece 12-2 nöbetçisi kim?
Bilmiyorum.
Galiba benim ama...
Ulan gene dört ayak üstüne düştüm. Hayırlı bir iş olunca Allah yardım ediyor. Ben gece 1'e doğru dönerim, tamam mı anam?
Tamam anam.
İnzibatlara enselenirsen askerliğin yanar anam.
Onu düşündüm prof. Zaten sivil elbiseyle gideceğim.
Ne? Sivil elbiseyle mi? Ulan bari bir albay kostümü bul da seni ben bırakayım bari.
Beni ve kostümümü bu işe karıştırmasanız diyorum.
Ama sevaba gireceksin Kibar. Hadi, hadi güzelim, hadi canım. Lütfen. Ha?
Üstünüze olacağını pek sanmıyorum ama.
Oyun bozanlık etme Kibar.
Lütfen kirletmeyin yakışıklı bey.
Hiçbir zaman kirletmeyeceğim Kibar Bey.
Oo maşallah. Dışarıda savaş var. Siz burada baloya hazırlanıyorsunuz. Hayrola nereye?
O randevuya gitmezsem ölürüm.
Asıl gidersen ölürsün. Savaş sırasında firarın cezası kurşuna dizilmektir. Bilmiyor musun?
Ama inan ki çok kötü durumdayım Şaban. Her şeyi göze aldım.
Yakalanırsan seni nereden vuracaklarını tahmin ediyorsun herhalde.
Bırakınız gitsin Şaban Bey. Savaş bu. Ne olacağı belli olmaz.
Bilimsel olarak cinsel doyuma ulaşmış insanlar savaşta daha cesur olurlar.
Yapma Şaban, belki de çocuğun son arzusudur bu. Ne malum, ya yarın cepheye sevk edilirsek?
Muradıma ermeden ölürsem gözlerim açık gider.
Peki peki. Ne halin varsa.
Ben tüyüyorum, tamam mı? Sen şimdi beni görmüyorsun.
O kadına mı gidiyorsun? Ah ne romantik. Burada mı soyunuyorsun?
Hı?
Amma acıcısın ha.
Bir dakika bakabilir misiniz?
Şimdi olmaz.
Şuramda bir şey böyle...
Albayım bekliyor da.
Ne oluyor ya?
İnsan onbaşısını selamlamaz mı?
<laughs> Eskiden selamlamazdım.
Evet ama şimdi savaş var. Savaşta disiplin çok önemlidir.
Ya, ha, öyle.
Yarın mesela cephede sen bana öl desen ölürüm.
Ay, ölür müsün Şaban?
Ölürüm tabii.
Ölme Şaban.
Peki ben sana öl desem?
Ölürüm Şaban.
Ölmemen lazım.
Neden ölmüyorum?
Sen komutansın.
Ha, ölmemem lazım.
Komutanlar ölmez.
Öyle.
Gel seni öpeyim.
Gece gene buradan alıp giyerim.
İyi eğlenceler.
Bu iyiliğini unutmayacağım. Benimkinin bir arkadaşı var. Onu da sana ayarlayayım mı?
Yok, ben sevgilime ihanet etmem. Sağ ol.
Baksana, seninkinin memeleri nasıl? Böyle armut gibi mi?
Hadi lan!
Dur lan dur.
Nasıl geçti nöbet? Bir vukuat var mı?
Yo, ne olabilir ki?
Her şey olabilir. Şimdi savaş zamanı.
Ha, öyle ya. Bana mektup var mı?
Var, iki tane. İkisi de sevgilinden geliyor.
Versene.
Veremem. Savaş bitsin öyle.
Saçmalama Şaban.
Asıl sen saçmalama. Ya içinde moral bozucu şeyler varsa? Savaş zamanı bir askerin morali her şeyin üstünde olmalı.
Dinle Şaban, savaş filan yok.
Ne? Savaş yok mu?
Yok tabii, seni kandırdık anlasana.
Boş versene. Esas şimdi kandırmaya çalışıyorsun.
Niye yapayım bunu?
Mektuplarını alabilmek için. Ama yemezler. Hadi yürü bakalım. Ah. Ah. Gidemiyorum. Beni tutan bir şey var. Ah. Allah! Kurtuldum. <laughs> Biz ne zaman cepheye gideceğiz başçavuşum?
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
Ama Şaban.
Böyle koşturmakla olmaz.
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
Savaşmak istiyorum.
Bu iş fazla uzadı ama.
4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Hepimizi yakacak bu Şaban.
Yerinde say. Gıta dur. Sağa dön. Rahat. Böyle karılar gibi ne dırdır edip duruyorsunuz?
Eyvallah başçavuşum. Böyle bir günde böyle sorumsuzluk olur mu?
Olmaz, doğru söylüyorsun.
Bizi daha sıkı çalıştırın.
Hiç merak etme. Geriye dön. İstikamet karşıki duvar, marş marş.
Bana bak Şaban. Bu işin bokunu çıkardın artık. Savaş mavaş yok ki.
Savaş mavaş yok ya.
Pışık yokmuş.
E yok tabii.
Emin olunuz ki yok Şaban Beyciğim, size latife ettik.
Oğlum bak bu bir tatbikat, anla artık şunu ya.
Kimi kandırıyorsunuz?
Hey, bize inanmıyorsan git teğmene sor.
He, sorayım da kendimi rezil edeyim. Sonra siz de benimle dalga geçin. Hıyar Şaban, savaşın içine etti diye gülün. Ben o kadar salak mıyım?
Herif savaş manyağı oldu be.
Şu mektupları da ver artık ya.
Hakikaten ha, versene lan, ne yaptın mektupları?
Sakladım. Savaş bitsin veririm.
Hay senin savaşına da sana da. Amma kalın kafalıymışsın be.
Kalın kafalı babandır. Savaş yok diye git sen ona yuttur.
Fazla uzattın Şaban. Sana şaka yaptık oğlum.
Savaş çıktı diye işlettik seni. Hepsi bu kadar ya. E tabii.
Yok ya. Asıl şimdi savaş yok diye işletmeye çalışıyorsunuz. Evet. Ama bu iş şakaya gelmez. Savaş çocuk oyuncağı değil lan. Adamı kurşuna dizerler. Hele siz ikiniz ayağınızı denk alın.
Delirtir bu adamı be.
Yoksa kurşuna dizdikten sonra rütbelerinizi de alırlar vallahi.
Hey Allah, şuna bak.
Şeytan gibisin vallahi Şaban. Hepsini kıvrandırıyorsun.
Ayıp ettin.
Derslerini iyi aldılar.
Daha işim bitmedi. O yakışıklı bozuntusuyla da hesabım var. Ne zaman dönüyor demiştin?
Gece yarısından sonra benim nöbetimde.
Yani benim nöbetimde.
Hayır, listede benim adım var.
Anlasana oğlum, değiştireceğiz. Çavuşla konuşup o nöbeti ben alacağım.
Ha.
He ya. Yakışıklı sefadan dönünce karşısında beni bulacak. Adam işletmek nasıl olurmuş görür o. Önce uzaktan durup telden geçmesini bekleyeceğim. Sonra da... Ay!
Çaktın mı?
Ulan ne akıl be. <laughs> Senden korkulur Şaban.
Yakışıklı feleğini şaşıracak.
Nedir bu?
Kumanyalarımızı getirdim komutanım.
Sağ ol başçavuş.
Eğer müsaade ederseniz bu gece birliğin güvenliğini denetlemek istiyorum.
Nasıl yapacaksın bunu?
Dışarı çıkıp adeta bir düşman ajanı gibi içeri sızmaya çalışacağım.
Tehlikeli olmasın.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz komutanım. Ayrıca burada herkes ayakta uyuyor. Göreceksiniz, elimi kolumu sallaya sallaya gireceğim.
Peki nasıl olacak bu?
Çok kolay olacak, bakın. Burası birliğin ana binası. Bu da arka taraftaki depo. Bence birliğin en zayıf noktası burası. Buradaki nöbetçileri gafil avlayıp içeri sızacağım efendim. Size raporumu sonradan arz ederim komutanım.
Kumanyanı yemedin.
Operasyon sırasında yerim efendim.
Talihin açık olsun.
Vatan sağ olsun.
Uyuyamadım. Herhalde savaş yüzünden gerginim.
Sıktın ama artık. Bıraksana şu savaş teranesini.
Bana ne kızıyorsun yandım çavuş? Savaşı ben mi çıkardım sanki?
Yeter be. Savaş savaş, deli misin?
Ha, Pire'nin bu geceki nöbetini bana versene.
O niye?
Dün gece çocuk nöbetçiydi. Biraz dinlensin. Savaşta zinde güç lazım.
Tamam tamam, gene başlama. Nöbet mi istiyorsun? Al bakalım.
Hazır sen onu değiştirirken ben de nişanlıma telefon edeyim bari. Aa, jetonun var mı?
Al.
Sağ. Selam, nasıl geçti nöbet?
Vukuat yok Şaban.
Vukuat birazdan olacak.
Efendim?
Yo, bir şey demedim. Hadi sana iyi geceler.
İyi geceler.
Bunları koydunsa bul yakışıklı. Bu torba sana daha iyi yakışacak.
Sen daha uyumadın mı?
Şu röpteşamburdan sonra profun önlüğünü de ütüleyeyim, tamamdır.
Versene lan biraz.
Dur be oğlum, sabahtan beri bir şey yemedim zaten.
O zaman borcunu ver.
Kimseden para tahsil edemiyorum ki.
Ya ucundan ver biraz bari.
Al.
Vay Kibar. Şşş. Uyan. Hey. Hey, saat 1'i geçti. Uyansana.
Ha.
2-4 nöbeti senin.
Teşekkür ederim çavuş. Aa, Pire Bey niye burada?
Nerede olacaktı?
Ama Pire Bey 12-2 nöbetçisiydi.
Onun nöbetini Şaban tutuyor.
Şaban mı tutuyor? Eyvah!
3 ütü alacağım var, tamam mı?
Ne o Kibar? Bu ne telaş böyle?
Hala anlamadınız mı? Çavuş Bey, yakışıklı Şaban Bey'in tuzağına düşmek üzere.
Eyvah.
Dur bakayım. Boşuna debelenme, esir aldım seni.
Yakışıklı, yakışıklı.
Ne oluyor burada? Gel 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 gel. Şaban, ne oluyor burada be?
Yakışıklı. Ulan sen buradasın. Orada ne arıyorsun? Eğer sen oradaysan buradaki kim? Yoksa sahiden savaş esiri mi yakaladın? <laughs> Aa, Ceberrut başçavuşu yakalamışım. İşte şimdi öldüm.
Gel buraya.
Ben ettim, sen etme.
Gel dedim.
Bana ne yapacaksın?
Öpeceğim. Nöbetçi dediğin senin gibi uyanık olur. Aferin sana. Sen bu ordunun gülüsün. Hı?